Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Evet, ben bayağı bir karakterimi de maxladım arkadaşlar. Bir 5 karakterimi maxladım. Dynamike da var. Şu dedemiz. Ha, dedeni maxlanmayı bekliyor ama maxlanamadı. Bugün arkadaşlar Brawl Stars oynayacağız. Bilmiyorum. 55'e gelmeye çalışıyorum. Gelebildiğim yere kadar geleceğim. Biraz da konuşacağız arkadaşlar. Bir de arkadaşlar ben Facecam video atacağım demiştim ya 10 abonede. Ben <laughs> 11 abone olmuşum. Atmayı unutmuşum, o yüzden arkadaşlar Facecam'i de açtım. Arkadaşlar bir dahaki videoda açayım mı kapatayım mı siz söyleyin. Yorumlara yazın arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Bir Leon'la bir görevimiz var arkadaşlar. Leon 10 maç kazan, Leon ile oyna. Biraz yanlış yazılmış, yani yanlış çevrilmiş arkadaşlar. Şimdi bir maça girelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. <clears throat> Ya bazen böyle ben telefonda oynadığım için arkadaşlar suratım gözükmüyor da. Neyse, ben facecam'i kapatayım. Şimdi şunu bir alalım. Azıcık facecam'i açtım arkadaşlar. Allahu Ekber, Allahu Ekber, ölüyor, öldük öldük. Bul abi bizi öldürdü. <laughs> Eksi 5 eksi lan, çok kötü. Bu ne? Bok gibi oğlum, 5 eksi. Dur o zaman bir tık kendimizi verelim abi. Kendimizi verelim. Şu maçı bir güzel oynayalım. 2 yük var, güzel. Abi ben zaten dördüncü olayım yeter abi bana ya. Ben dördüncü olayım. Zaten dördüncü olduğumda yani sayıyor zaten. Maç kazandım diye. Şöyle 700 700 vurmak için de şöyle iki tane aldım. İki tane iyidir. Ama gelmeyin hadi. <laughs> Uuu, Shelly bizi yakından yok etti. <laughs> Abi şu Shelly'nin abi ultisi bütün karakterlere tek atıyor vallahi. Yani çoğu da tek atıyor. Çok güzel bir ulti yani. En sevdiğim ultilerden. <laughs> Buraya gel lan. Kaçıyor beni. Allah, cin var. Şöyle biraz bekleyin bakalım. Bir klon olur. Ah, team olacak. Ya team olalım. Team olalım. Abi sen gelme Rosa. Ulti açacağım şöyle. Ulti kasayım. Dönemiyoruz ki abi. Dönemiyoruz. Cini sen <coughs> Bak team olduk arkadaşlar. Abi. Ben ama cine meteor düştüğünde öldüreceğim onu. Lan cine bastı. Lan beni bir lanet basıyor, onu bir lanet basıyor. Ne oluyor ya? Lan bir ben bir o anlamadım. Çekmeye mi çalıştım? <gasps> Abi dostum dostum yapacak bizi kardeş. <clears throat> Abi ne oluyor ya? Lan ne oluyor, ne oluyor? Team yaptığımız için ceza mı alıyoruz oğlum? Team olduğumuz için ceza mı alıyoruz? Uuu, iyi kaçtım. Neyse, ikinci maç. Abi ya da çok uzatmayayım ben maçı. Öyle bir şey oluyor. Oo, mis. Öldürün beni oğlum. Heh, öldüm. Pem de öldü. Ha, bir taktik vardı arkadaşlar. İyileşme görevlerinde onu kullanın bence. Ben size bir dostluk maçında da onu gösteririm. Şu görevi yapalım. <clears throat> Oh. Bir var mı? Aa, El Primo tamam. El Primo bir şey yapmaz ya. Ama kaslı maslı bilmiyorum. O bizi takip etmiyor tamam. Tamam bize doğru gelmiyor. Bize doğru gelseydi arkadaşlar yoksa yani kutuları kırmadan direkt de bize dalardı. Abi biri görüyor bizi. Bizi biri görüyor. Ha, Tara görüyor. Tara'nın aksesuarı var ya arkadaşlar. Öyle görüyor Tara, o yüzden gözü işareti çıkıyor. Bakın Tara. Gördünüz mü arkadaşlar? 7 seviyedir bence. 9 bilmiyorum kaç seviye. Bence bana göre 7. Burada kesin biri vardı. Neyse. <clears throat> Bibi öldürdüler mi la? Bibi öldü mü? <gasps> İki Tara varmış oğlum. Kaç tane Tara var lan burada? İki tane gördüm şimdi. Bir savaş gününden bakarım. Hadi 4 kişi kalsın. Hadi hadi hadi. Hadi abi dur. Biraz saklanayım da. Muş numarası yapayım. Biraz kandıralım şunları. Gülelim. Hadi bir tane daha, bir tanesi kalsın tamam. Bak şimdi. O da öldü. Klonum öldü yine. Klon daha öldürdüler. Ben burada bekliyorum kardeş yani. Siz bir kişi ölsün tamam. Ben burada ölürüm yani. <coughs> Hatta ölüyorum arkadaşlar. Klon zaten direkt ölüyor. La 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 la.
İki tane taramamış. Bir bakacağım yine savaş günlüğünden bir bakalım. Savaş günlüğü. Kaç tane tara varmış? Niye hiçbir tane bile tara yok? Oğlum az önceki maç nereye gitti lan? Oğlum az önceki maç nereye gitti? Ben anlamadım hala. Neyse. <coughs> Abi. Ha, Crow varmış. Ama Crow bilmiyorum iyi midir? Biri de bizi izliyor ha. Ortada yukarı. Aa, iki kişi lan. Kaç kişi birden izleyecek oğlum bizi? Lan. Lan. Oğlum bak. Oğlum bak. Dalma dalma oğlum. Kıralım. Kutumuzu yine. Oo, of of of. Öldürür abi bunlar biz uzaktan ya. Uzak menzilliler ya. Ben de uzak menzilliyim de. Ama bunlar işte uzaktan iyi vuruyor. Ben de iyi vuruyorum. Yok, ben uzaktan çok iyi vurmuyorum da yakından bayağı iyi vuruyorum. Neyse. Bakalım biraz duralım şöyle. Bir klon çağıralım şöyle. Klon yapalım şuraya bir tane. Ha, oradaymış tamam. Tamam ya, kişilerin yerlerini öğreniyoruz. Şuradan bir dakika koyayım. Ha. He, orada hani biri vardı? Ha. Pam hadi team olalım. Team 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 team. Ama team olacağım. Ha, oğlum ultin açık hala vuruyor. <coughs> Ulti de olacağım ben sadece. Hı, öleyim zaten yeter bana. Aa, ikinciyim de. Nasıl sana ölmeyeceğim. <laughs> Şöyle bir ölelim. Ama onu öldürdü. Ama öldürmedi arkadaşlar. Bizi gaz öldürdü çünkü ben bilerek gaza gittim. Bunlar mı izledi beni acaba bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada 34 karakterim olmuş. Şey çıktı arkadaşlar. Nani ile Gale çıktı en yeni olarak. Şimdi tekrar bir girelim. Bir 4 maç daha böyle yapacağız arkadaşlar. O zaman ben videoyu kapatayım, böyle keseyim, bir 4 maç kestim. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi mega kutumuzu açıyoruz ve hiçbir şey çıkmadı. Hiç de güzel olmadı. Dynamike kardeş sen neredesin? Bir 100 tane şey basalım. Oh mis mis. Adından yenmez. Ne alsam şimdi 500'lük görev var mı burada başka? Arkadaşlar pardon.
Başka 500'lük görev bulamadım. Şu Dynamite Kod görevini mi yapsam? Bilmiyorum ki. Ya da Carl görevini yapayım arkadaşlar ya. Bu da güzel. Seni yapacağım Carl. Bakalım hangisinde oynasak Carl'la. Hangisi olsa hangisi. Hangisinden maç yapsam. Bir dakika arkadaşlar. Evet geldim arkadaşlar, bir savaş topu oynayalım. 6 maç. Bir iki maçını size göstereyim arkadaşlar. Gerisini ben yaparım. Hatta bir maç göstereyim. Gel lan buraya. Gel lan. Oh. Oh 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 oh. Abi. Lan ne oluyor? Oyun kastı. Oyun verir mi? Golü alacağım, atacağım diyecektim. Topu alamadım. Ya sarı var ya. Şu Ceren diye biri var. Hatta iyi sizden videomuz çıktı. Videoma çıktı. Videoya çıktı. Mal abi. Mal ya. Kendi kalesine gol atıyor. Böyle iş mi olur ya? Abi. Ya bu nedir abicim? Böyle bir şey görmedim ben ya. Nedir ya? Yani kendi kalenize gol atıyorsunuz, sonra da o gol attı diyorsunuz oğlum. Ya pislik takım ya. Takım da satıcı. Satıcı bir takım varmış zaten. Abi yani. İlk maçtan kaybettim. Bir kazandığım maç olsa ya. Bunu göstereyim arkadaşlar size. Şimdi bilmiyorum, belki bunu kazanabilirim. Hadi düşük kupa ya. İnşallah bizim takım düşük kupa değildir yani. Bir kere öyle olmuştu arkadaşlar. Bir kere bizim takım düşük. Vallahi düşük kupalı adamlar gibi. Bibi ölmedi. Bibi niye ölmüyor? Bibi. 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 Bibi aldım. Lan şu golü atın artık. Cem de atamıyor. Hala atamıyorlar. Oğlum siz oynamayı mı bilmiyorsunuz? Hepsi düşük kupalı ya. Vallahi hepsi düşük kupalı.
Uf, gol attık arkadaşlar ama ultiyle attık mı? Maalesef ultiyle attık. Ne yapalım? Hızlı atmaya çalıştım. Hızlı atamadım ama. Mesela abi şeyle ulti atma. Hızlı bassana şu hızlı. Hızlı bas, hızlı, hızlı. Hızlı. Allah seni. Abicim. Abi. Bize dalmayın daha. Şeli. Şeli lan gel lan buraya. Lan oha abi bu nedir ya? Bu nedir? Bu nedir? Yuh. Siz ne yapıyorsunuz abicim ya? Şu kupalı dedik. Düşük kupalı değildi. Abi. Yanlışlıkla gol atıyorum. Abi çok heyecanlanıyorum bazen. Öyle oluyor. Ah, güzel. Abi. Al bakayım sen şöyle. Al bir tane daha. Al şöyle bir tane daha. Al bir tane daha. Mis mis. Al bakayım. Oo lan ulti ya. Ulti boşa gitti neyse. <coughs> Bizi gol atamazsınız ki, atamazsınız ki. Wow, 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 wow. Şimdi bak tam saniye biterken şöyle yapacağım. Bam! <laughs> Çok güzel oldu. Oha, 12 kupa çok iyi. Düşük kupa çünkü arkadaşlar ondan 12 kupa veriyor. Arkadaşlar ben bir maçımı yaptım. Sonra siz zaten görürsünüz arkadaşlar. Ben bir 5 maç daha kazanayım Carl'la. Sonra geliyorum, bir de Frank'le de kazanacağım. Öyle yani 55'e geleceğim. Arkadaşlar size şimdilik görüşürüz. Şimdi ben geliyorum biraz. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi mega kutumuzu açıyoruz. Hiçbir şey çıkmadı yani her zaman gibi. Bir de yeni rozetimizi de açtık. Evet arkadaşlar bugünlük de böyle olsun arkadaşlar. Umarım videoyu izlerken beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir dahaki videolara dur söylemedim ya. Arkadaşlar bir daha alalım. <laughs> Olmadı. Ya arkadaşlar işte abone olun, like atın, zil de çalın arkadaşlar abone olurken. Çünkü arkadaşlar YouTube yani bir tek abone olmakla bırakmıyor, bir de zil de çalın diyor yani. Zil çaldığınızda arkadaşlar yani bildirimlerden haberdar oluyorsunuz. O yüzden arkadaşlar yani bugünlük de arkadaşlar yani bu kadar olsun yani videomuz. Yani öyle diyorum arkadaşlar. Umarım izlerken beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bay bay.